Seven sevdiğine zulüm etmezmiş. Seviyorum diyen çekip gitmezmiş. Aşk ile sevmeye ömür yetmezmiş. Feryatlar içinde olunmaz güzel. Yine de bu aşktan bir gün bezersen, yaşanan sevgide hile sezersen, gerçekten seveni bir bir süzersen, kulağın tıkayıp okuma gazel. Yaşasın sevgiler hep yüreğinde, yitirmezsin onu çok sevdiğinde. Sonsuzluk önünde baş eğdiğinde, şiirli rüyalar olsun hep ezel. Duyarsız olanlar duymaz sağırdır. Sevdim derse insan yükü ağırdır. Bir yer arar ise o da bağırdır. O zaman sevilen olmaz mı özel? O zaman sevilen olmaz mı özel? Olmaz mı? Şiir GÜLŞEN ÖZTÜRK. Seslendiren SernilDestina.